Şurası sote. Orada bekleyelim, gel. Evet Cahide Hanımcığım. Vallahi biz üstümüze düşeni yaptık, artık sıra sende.
Bu aramızda kalacak.
Sen sözünü tutarsan aramızda kalır. Yoksa yedi düvel duyar.
Ya dur be kızım. Bir bırak anlatsın Cahide Hanım. Bana yamuk yapacak hali yok herhalde ha?
Melek'in ifadesi ve bu mahkemeden sonra o çocuğu almanız kolaylaşacaktır. Ben de söz verdiğim gibi çocuğu almanız için elimden gelen yardımı yapacağım. Ama eğer Zeynep'in haberi olursa anlaşma bozulur.
Vallahi sen üstüne düşeni bir yap da biz sözümüzün eriyizdir ya.
Alo.
Alo. Gülün Hanım merhaba. Ben Ali.
Buyurun Ali Bey.
Zeynep Hanım şartlı tahliye edildi.
<laughs> Ay çok, çok sağ olun, sağ olun. Sağ olun. Sağ olun Ali Bey.
Rica ederim. İyi günler.
Allah'ım şükürler olsun. Allah'ım şükürler olsun.
Hoş geldiniz.
Merhaba Asiye.
Merhaba.
Hoş geldin evine Zeynep'ciğim.
Hoş geldiniz Zeynep.
Açsındır sen. Asiye hemen bize sofrayı hazırla hemen.
Tabii tabii hemen.
Hadi gel, durma orada öyle gel. Zeynep'ciğim, özel eşyalarını buraya taşıttım. Hepsi yukarıda odanda. Kızmadın umarım.
Yok, kızmadım.
Banyo yapmak istersen. Sen yemek hazırlanana kadar odana çık istersen.
Anne. Teşekkür ederim.
Ben senin annen olacağım, sen de benim kızım. Orada başka bir hayat kurarız. Gerçeği de herkesten saklarız. Yapabilir misin? Hayatının sonuna kadar bu yalanı söyleyebilir misin? Melek. Bana anne diyebilir misin?
Anne. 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 Anneciğim.
Abla. Rahatsız etmiyorum ya.
Yok.
Ali abi geldi.
Tamam, geliyorum.
Teşekkürler.
Hoş geldiniz.
Hoş bulduk. Konuşamadık o hengamede. Geçmiş olsun.
Sağ olun.
En son görüştüğümüzde Melek'i çok özlediğinizi ve onu çok görmek istediğinizi söylemiştiniz. Ben de o yüzden size bir şey göstermek istiyorum. Ben Melek'in kaldığı yetimhaneye gidip gizli bir çekim yaptım.
Turna nasıldı?
Melek iyiydi Zeynep Hanım.
Ne yapıyordu?
Bunu izlemelisiniz.
Aa, abla onu televizyona bağlayalım, televizyondan izleyelim ha.
Tamam olur.
Hadi.
Melek. Ona Melek diyorlar.
Ben bisküvili pasta yemek istiyorum. Ben çilekli pastayı daha çok seviyorum. Doğum gününde yiyebilirsin çilekli pasta. Ama benim doğum günüm geçti.
İyi görünüyor değil mi?
Çok şükür.
Olsun. Sen de gelecek seneki doğum gününde yersin. Seneye burada olacaksın değil mi? Evet, burada olacağım. Bak.
Zeynep, kapatalım istersen. Daha sonra seyrederiz.
Çünkü evet diyoruz ya. Evet, bir güç. Ama bizi itiyorlar. Evet, Ture 1, 2, 3. Rana düştün. Evet, Ture 1, 2, 3. Evet, hayır, hayır. Dur. Evet, Ture. Evet, Elif neredesin Elif? Göremedim ben. Çok seviyorum. Ben de. Ben ablayım, ben ablayım, ben ablayım. Ben de.
Sen ablayı versene. Kardeşim kardeş. Ben kardeşim. Ben bebeğim yani. Bu bir tane ben bunun kardeşiyim. O anne. Ben bunun kardeşiyim. Ben de o zaman şeyden küçük olayım Beren'den. Ben de annem. Melek sen. Melek 5. Efendim kızım. Geliyorum. Anne ben partiye gidiyorum arkadaşlarla. 50, 50, 50. Ben de 500 kızım o 500. Ben anne olacağım. Hayır tamam sen anne ol. Al, al ablacığım.
Unutmak zorundayım değil mi? Turna beni unuttuğuna göre.
Ben unuttuğunu sanmıyorum.
Elinden geleni yapıyor sadece abla.
Sorun değil. Sorun değil. Çok eğleniyor gibiydi değil mi? Çok gülüyordu Turna. Sorun değil anne. Onun için çok sevindim. Onun için çok mutluyum. Önemli olan o. O mutlu.
Zeynep'ciğim, gelebilir miyim?
Tabii anne.
Zeynep'ciğim, haberin olmamıştır. Gönül Hanım hastaymış. Bir süredir de hastanedeymiş.
Ne olmuş? Önemli bir şey mi?
Vallahi bilmiyorum. Ama hani bilmek istersin, belki ziyaret etmek istersin diye söyledim.
Sağ ol.
Aa Zeynep.
Merhaba.
Hoş geldin.
Rahatsız olmayın.
Estağfurullah, hiç beklemiyordum. Gel gel, geç otur.
Geçmiş olsun.
Sağ ol. Sana da geçmiş olsun.
Sağ olun.
Nasılsın, iyi misin?
İyiyim. Nasılsınız? Neyiniz varmış?
İyiyim, iyiyim. Öyle bir <laughs> üşütme işte. Sen nasılsın? Turna nasıl? Haber alabildin mi?
Yetimhanede. Ali Bey videoya çekmiş. Çok mutlu görünüyordu, gülüyordu.
<laughs> Çok sevindim.
Unutmuş gibiydi sanki beni.
Olur mu öyle şey canım? Unutmaz da. Çocuk işte. Değil mi?
Cahide Hanım, umarım çok bekletmemişimdir. İşim biraz uzadı da.
Ben de yeni geldim, buyurun. Ama siz arayınca çok merak ettim. Önemli bir şey mi var?
Cahide Hanım, öncelikle geçmiş olsun. Ve tabii tebrik ederim. Zeynep Hanım'ın ilk duruşmada tahliye olması sizin başarınız.
Zeynep tahliyesini adalete borçlu.
Ama yine de merak ediyorum. Yani Şule Akçay nasıl oldu da şikayetinden vazgeçti?
Herhalde o da bunun doğru olduğunu düşündü.
Cahide Hanım yapmayın. Bu işte parmağınız olduğunun farkındayım. O kadın Zeynep Hanım'dan nefret ediyor çünkü.
Şule bütün dünyadan nefret ediyor. Kendi öz kızından bile.
Belki bunu söylememem lazım ama Şule Hanım hakkında söylediklerinize sonuna kadar katılıyorum. Ayrıca bilmenizi isterim. Zeynep Hanım'ın iyi niyetli olduğunun da artık farkındayım. Ama yine de eğer kanuna aykırı bir durum varsa...
Sinan Bey, ben 30 yıllık kanun insanıyım. Unuttunuz mu?
Elbette hayır Cahide Hanım, elbette hayır. Ama bakın size söylemek istediğim şey şu. Bu insanlar sizin sandığınızdan daha karmaşık olabilir. Ve iyi niyetli bir şey yapmaya çalışırken başınızı düşünmediğiniz kadar büyük belalara sokabilirsiniz. Dikkatli olun.
Merak etmeyin.
Ben uzun zamandır bu meslekteyim. Kendimi kime karşı nasıl koruyacağımı çok iyi bilirim. Ha, bu arada ne içerdiniz?
Alo?
Anne? Hayaletler gerçek mi?
Turna?
Burada bir arkadaşım var. Adı Elif. Hayaletlerle konuşabildiğini söylüyor. Tuvaletten çıkan bir el görmüş. Korkudan uyuyamıyoruz. Anne. Dinliyor musun?
Dinliyorum. Turna? İyi misin? Telefon numaramı nereden buldun?
Oyun odasında bir tane telefon var. Herkes uyuyunca seni gizli gizli arayabiliyorum.
Anladım. Sevdin mi orayı?
Sevdim. Koskocaman bir tane buzdolabı var.
Koskocaman. Böyle kelimeler öğrendin demek.
Elif'ten.
Elif'ten. Arkadaşın mı?
Arkadaşım.
Aranız iyi galiba.
Üstümde yatıyor.
Üstünde mi?
Ranzamız var.
Sen altta yatıyorsun demek ki.
Sabah kalkarken dikkat ediyorum başımı çarpmayayım diye.
Acır. Dikkat et.
Yemeklerini düzgün yiyor musun?
Yiyorum. Dün mantı vardı, bugün de köfte.
Güzel miydi?
Güzel. Bu arada artık hamur yapabiliyorum yani mutfakta yardım edebiliyorum.
Hı. İyi davranıyorlar değil mi orada size?
Davranıyorlar. Hepsi çok iyi. Bir müdürümüz var. Geğirmeden duramıyor. Bu yüzden kulaklarımızı kapatıyoruz. Bir de bahçede kuzu besliyoruz.
Şirinler mi?
Kakaları yuvarlak.
Demek yuvarlak.
Bir de yakar top. Bir de...
Bir de
Bir de... Bir de... Anne. Beni ne zaman alacaksın? Seni görmeyi çok istiyorum. Hapisten çıktın değil mi? Hapisten çıktın. Seni bekliyorum anne. Seni kaç kere aradım. Açmadın. Numarayı yanlış mı ezberledim diye korktum. Ama doğruymuş. Ne zaman beni almaya geleceksin anne? Ne zaman? Seni görmek istiyorum, seni bekliyorum. Her gece çantamı hazırlıyorum. Çoraplarımı, elbiselerimi ve terliklerimi koyuyorum. Anne, beni almaya gel. <laughs> Neden beni almaya gelmiyorsun?
Turna.
Anne!
Özür dilerim.
Bir kere daha kaçır beni ne olur. Ne olur bir kere daha kaçır beni. Bir kere daha.
Kimle konuşuyordun Melekciğim?
Yok bir şey, masal dinliyordum.
Alo.
Ağlamışsın sanırım birazcık. Acıklı mıydı masalın?
Biraz.
Anladım. Bir daha yapma olur mu? Biliyorsun. İzin almadan telefonu kullanman yasak. Hadi yatalım.
Tamam.